Evet arkadaşlar, yine paralel parktayız. Paralel parkta hamle haklarınız var. İçeride bir ileri bir geri hamle hakkınız var. Fakat oldu ki paralel park işleminiz olmadı. Sağ sinyal verdiniz, paralel park alanına girdiniz arkadaşlar. Paralel parkta ilk ayarımız olmazsa olmazlardan dubayı kelebek camın içinde görüp durmaktır arkadaşlar. Biraz geçtim, hafif geri alıp duracağım ve sonra direksiyonumu kıracağım. Evet, şimdi ne yapıyorum? Geri aldım ve dubamı içeride gördüm, durdum. Sonra direksiyonumu tekrar sağa kırdım. Sol aynaya bakmam gerekiyor. Sol aynaya baktım. Geliyorum arkadaşlar. Tut ki sınavda sizler bu dubayı çok kaçırdınız. İkinci dubayı çok kaçırdım arkadaşlar, gördünüz. Ne yaptınız? Direksiyon hamlelerinizde şaşırdınız. Kırdınız sola. Bu şekilde. Evet, aynanızdan bakın diyorum. O içeri girecek mi? İçeri girmiyor. Öttü de çok aşırı derecede. Ne yaptık? Önümüz vuracak. Buraya da giremiyoruz. Beyaz çizgiye basacağız. Burada tekrardan işlem bitti demek yok arkadaşlar. Bir an önce kontrolünü sağlayıp ondan sonra bitti diyeceksiniz. Tekrar paralel parktan çıkış işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Hocam ben çıkıp tekrar gireceğim diyorsunuz. Paralel parktan çıktım arkadaşlar. Yolumu düzledim. Düzlediğim gibi durdum. Tekrar aynı işleme başlıyorsunuz arkadaşlar. Paralel parkta ne yapmışsanız aynı şekilde işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Dubanızı gördünüz, durdunuz. Değil mi? Şu an tam içinde gördüm ve durdum. Sonra paralel park nizami işleminizi gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu anlatmış olduğum videoda paralel parkınızı yapamadınız, şaşırdınız. Çıkıp tekrar girebilirsiniz. İçeride de ayrıyetten bir öne bir geri. Öne giderken sağlık kurtarma videomuz var. Bunu da izleyin. Öne giderken ileri aldığınızda tam sağa kırarak ve geri aldığınızda tam sola kırarak işlem gerçekleştireceksiniz kurtarma hamlesinde.